Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili gençler, değerli kardeşlerim, sabahınız hayrola. Geçen hafta e, malumunuz Diyanet İşleri Başkanlığımız e, Türk Diyanet Vakfı yayınlarından çıkmış olan bir ciltlik ilmihale sizlerle başlamıştık. Kısa ve öz olarak hani bir temel atma manasında şöyle genel bir bilgi e, vermiştik ve ilk konu olarak da din ve dine olan ihtiyaç, din nedir? E, ilahi dinler ve özellikleri, e, İslam dini ve diğer semavi dinler, e, İslam dininin e, evrensel bir din olması, değişmeyen esasların olması, son din olmasıyla ilgili bilgiler verdik. Akabinde mezhepler konusuna girmiştik. İtikadi mezhep, mezhepleri, ameli mezhepler ve bunları sizlerle e, tek tek e, kısa öz olarak açıklamaya çalıştık. Bugün de inşallah sizlerle e, dini hükümler ve onların kaynakları, yani e, şer'i deliller diyoruz. Biz e, dini nereden, hangi kaynaklardan öğreniyoruz? Bunları inşallah sizlerle şöyle kısa öz olarak hani bir temel et, temel atma manasında inşallah sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, Yüce Mevlam e, bilmediklerimizi öğrenmeyi, öğrendiklerimizle de gerçek manada amel edebilmeyi, öğrendiklerimizi hayatımıza tatbik edebilmeyi bizlere nasip eylesin diye dua ediyorum sevgili gençler. Dini hükümlerin kaynakları, din ile ilgili hükümlerin dayandığı kaynaklar, kitap yani Kur'an-ı Kerim, sünnet, Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti seniyesi, icma-i ümmet ve kıyası fukaha dört tanedir. Kitap e, denilince akla gelen Kur'an-ı Kerim'dir. Allahu Teala tarafından Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'e Arapça olarak e, peyderpey indirilerek ve tevatür yoluyla da bir musaf haline getirilen Allah'ın kelamına biz ne diyoruz? Kur'an-ı Kerim. Demek ki Cibril-i Emin aleyhissalatü vesselama getiriyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam da ümmetine işte malumunuz yirmi üç boyunca ümmetine Allah'tan aldığı ayetleri harfiyen kelime kelime hepsini ümmetine aktarıyor. Biz buna ne diyoruz? Kur'an-ı Kerim. Tabi Kur'an-ı Kerim'in ihtiva ettiği hüküm ve prensipler kıyamete kadar geçerlidir. Yani bütün çağların ve toplumların ihtiyaçlarını karşılayacak niteliktedir. Yani iki bin yirmi bir yılında bana uymaz, modern çağdayız. Efendim o bin dört yüz elli yıl önce kaldı, asla. Çağların üstünde ve kıyamete kadar da asla hükümleri değişmeyecek olan Allah'ın yüce kitabı.
Kur'an-ı Kerim bize yaratılışımızın gayesini bildiriyor. İnsanları bütün alemleri yaratan Allah'a inanmaya, ona kullukta bulunmaya davet ediyor. Yani iyilik yapmayı, Allah'ın emirlerine sıkı sıkı, sıkı sıkıya bağlı kalmayı ve Rabbimizin yasakladığı şeylerden de uzak kalmayı bizlere anlatıyor. Yine Kur'an-ı Kerim hem fertlerin hem de toplumların huzur ve mutluluğunu temin için e, efendim genel prensipleri bize ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim Yüce Allah'ın emir ve yasaklarına uygun hareket eden, yani Kur'an-ı Kerim yolunda giden, Kur'an-ı Kerim'e göre bir hayat yaşayan insanların akıbetlerinin iyi olacağı, yani cennet olacağı, Rabbimizin nimetleriyle karşı karşıya geleceğini ama Rabbimizin emirlerine uymayan, haramlara dalan, Allah'a aykırı bir hayat yaşayan insanların da ahirette efendim azaba düçar olacaklarını ve yaptıklarının hesabını Rabbimize vereceklerini ifade ediyor. Kitap demek ki kısaca Rabbimizin kelamıdır. Kıyamete kadar hükümleri geçerlidir. Biz birinci derecede kaynak olarak neyi kullanıyoruz? Allah'ın kelamı, yani Kur'an-ı Kerim'i kullanıyoruz. İkinci kaynağımız sünnettir. Yani yol demektir. Adet manalarına geliyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'dan başka sözlerini ifade ediyor. Tabi bu tanımdan alimlerimiz sünneti e, kendi içerisinde üçe ayırıyorlar. Birincisi kavli sünnet, yani Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini ifade ediyor, kavli. İkincisi fiili sünnet, Peygamber Efendimizin efendim eylemlerini, davranışlarını ifade ediyor. Biz buna fiili sünnet diyoruz. Bir de takriri sünnet vardır ki Müslümanların yapmış olduğu o amelleri, eylemleri Aleyhisselatü Vesselam gördüğü ve duyduğu halde müdahale etmeyip susarak, yani bir mana e, bir mana e, kabul ediyor manasına geliyor ki biz buna ne diyoruz? Takriri sünnet diyoruz. Dolayısıyla sünnet demek ki kavli sünnet, fiili sünnet ve takriri sünnet olmak üzere üçe ayrılıyor. Kardeşlerim, e, malumunuz son zamanlarda bazı insanlar, bazı gruplar çıktılar. Diyorlar ki efendim bize Kur'an-ı Kerim yeter. Biz Kur'an-ı Kerim'de neyi görürsek onu alır. Kur'an-ı Kerim'de göremediğimiz şeylere de itibar etmeyiz diyen maalesef bazı gruplar veya bazı insanlar çıkıyor. Yani bu e, otomatikman buradan şu hüküm çıkıyor. Ben Kur'an-ı Kerim'i kabul ederim, sünneti veya hadis-i şerifi kabul etme, etmeyem diyen maalesef efendim bazı gruplar ve bazı insanlara rastlıyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i kabul eden insanlara biz onların diliyle, yani Kur'an-ı Kerim'den birkaç örnek vermek istiyorum. Aslında bu konu belki bir programlık konu ama biz burada kısa geçeceğimiz için sadece birkaç ayet-i kerimeyle yetinmek istiyorum. Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Ve eti'ullaha ve eti'ur rasul. Allah ve Resulüne itaat edin. Bakın, Allah ve Resulüne itaat etme. Men yuti'ir rasule fekad eta'allah. Kim Resul'e itaat etmişse Allah'a itaat etmiştir. Ayette ne anlıyoruz biz? Peygambere itaat edenin Allah'a itaat ettiğini, yani peygambere itaatın mutlak manada olması gerektiğini ayet-i kerime bize net bir şekilde ortaya koyuyor. Yine Rabbimiz وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ, size Allah'ın Resulü yani neyi vermişse onu siz alınız. فَخُذُوا وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا, neden sizi sakındırmış ise ondan da kaçınmamız gerektiğini yine bakın Kur'an-ı Kerim'den ayeti kerime söylüyorum. Yani bana Kur'an-ı Kerim yeter diyen insanları Kur'an-ı Kerim Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine, peygamberin yoluna, peygamberin sözlerine ittiba edilmesi gerektiğini efendim emrediyor. Yine bir ayeti kerimede فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Yani Müslümanlar kendi arasında bir anlaşma çıktığı zaman onu rahat bir şekilde peygambere götürüp peygamberin verdiği hükümlere tabi olmayanların فَلَا يُؤْمِنُوا iman etmeyeceklerini söylüyor. Öyleyse demek ki bir konuda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hüküm verdiği zaman müminlere düşen nedir? O hükme tabi olmak ve ona efendim iman etmektir. Dolayısıyla ayeti kerime ve hadis-i şerifler bakıldığı zaman mutlak manada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a da itaat edilmesi gerektiğini söylüyor ki kendisi de yine Buhari'de geçiyor bir hadis-i şerifte men ata'ani fakat ata'allah. Kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Ve men asani, kim bana isyan ederse fakat asallah, Allah'a isyan etmiştir buyuruyor Efendim Aleyhisselatü Vesselam. Bir de sevgili gençler, e, hani bir örnek vermek istiyorum daha iyi anlaşılması için. Maalesef dediğim gibi bazıları bana Kur'an-ı Kerim yeter, ben başkasını tanımam diyor. Zaten icmayı, kıyası, fukahayı, istihsan zaten onları hiç tanımıyorlar. Ee, Kur'an-ı Kerim'de malumunuz haccın farz olmasıyla ilgili ayet-i kerimeler var. Zekatın farz, namazın farz olmasıyla ilgili ayet-i kerimeler mevcuttur. Bunları biliyorsunuz. Peki bir kimse sünnet-i seniyye olmadan, Aleyhisselatü Vesselam uygulamaları olmadan haccı nasıl yapabilecek? Var mı tavafın nasıl yapılacağı, ihramın nasıl giyileceği, ihram yasakları, say nasıl olacak, Arafat, Müzdelife, Mina, hac menasikin bir takım şeyleri Kur'an-ı Kerim'de bulabilir misiniz? Hayır. Ve akimus salâ buyuruyor Rabbimiz. Namaz kılın. Peki vitir namazı nasıl kılınacak? Öğle namazın farzı nasıl kılınacak? Namazı hangi şeyler bozar? Hangi şeyler sünnettir, vaciptir? Peki biz bunları nereden öğreniyoruz? Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden. Hakeza mesela zekatla ilgili meseleler. Değil mi? Bir insan yüzde kaç verecek? Hangi mallardan nasıl verecek? Efendim E, nisap miktarı nedir? Havle havala nedir? Temlik nedir? Vesaire. Bakın bir sürü efendim rukun ve şartlarıyla ilgili meseleler var. Peki biz bu detayları nereden öğreniyoruz sevgili gençler? Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinden, yani hadis-i şeriflerinden öğreniyoruz. Dolayısıyla biz bize Kur'an-ı Kerim yeter diyenleri bu manada kabul etmiyoruz. Bizim ana kaynaklarımız bir Kur'an-ı Kerim, ikincisi nedir? Sünnet-i seniye, Aleyhisselatü Vesselam'ın efendim sözleridir. Alimler bir de e, sünneti farz ve vacip olmayan dini bir hüküm olarak tarif etmişlerdir. Yani şu iş sünnettir dediği zaman aslında farz ve vacip dışındaki şeyler anlaşılıyor. İşte bu açıdan yola çıkarak ameli bakımından, hükmü bakımından sünneti kendi içerisinde alimlerimiz ikiye ayırıyor. Onlardan birisi sünneti hüda, diğeri de sünneti zevaid. Sünnet-i hüda dediğimiz şeyler Aleyhisselatü Vesselam'ın ibadetle ilgili sünnetleridir. Nedir? Ee, yani yapan kişilerin sevap kazandığı, yapmayan kişilerin ayıplandığı, azarlandığı efendim hükümleri ifade eder. Mesela ezan okuması, kâmet getirilmesi, cemaatle namaz kılınması, nafile namazlar, işte öğle namazın öncesinde ve sonrasında kılınan efendim sünnet namazlar. Bakın bunlar neyi ifade eder? Sünnet-i hüdayı ifade eder. Bir de sünnet-i zevaid vardır. Kişi buna uyup uymamakta serbesttir. Uymadığı zaman ne ayıplanır ne kınanır. Efendim yaptığı zaman da e, herhangi bir farz, vacip ve sünnet manasına değildi. Aleyhisselatü Vesselam'ın sadece beşer olması hasebiyle mesela giyinmesi, efendim yemesi, içmesi, işte şu şu yiyeceklerden hoşlanması, yolculuğu, yani bir insan olması hasebiyle günlük hayatta yaptığı şeylerdir ki buna uyup uymamada insanoğlu nedir? Tamamen serbesttir. İkinci kaynağımız sevgili gençler sünnettir. Üçüncü kaynağımız icmadır. İcma aslında e, görüş birliğine varmak, bir konuda birleşmek, fikir birliği etmek manasına geliyor. Dini terim olarak ise İslam bilginlerinin, alimlerimizin, müçtehitlerimizin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonraki dönemde bir e, hüküm çıkarma veya bir konuda efendim e, görüş birliğine varmaları, yani aynı konuyu tüm müçtehitlerin kabul etmesi ve o konuyla ilgili görüş birliğini ifade etmelerine biz ne diyoruz? İcma. Yani bir konuda e, müçtehitlerimiz aynı konuda toplanıyorlar. Biz buna icma diyoruz. E, peki icma kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Biri sarih icmadır. Sarih icmada yine müçtehitlerin Efendim e, bir konu hakkında e, görüş birliği ifade etmeleri, diğer müçtehitlerin de o konuyla ilgili aynı görüşü ifade etmeleri ve kabul etmelerine biz ne diyoruz? Sarih icma. Hepsi aynı konuyu kabul ediyor. Efendim yani altına imza atıyor. Peki sükutu icma nedir? Birkaç müçtehidin e, görüş bildirip de diğer müçtehitler onu duymasına rağmen, e, o konuyla ilgili kendilerine bilgi ulaştırılmasına rağmen sükut etmeleri, o konu hakkında konuşmamalarına biz ne diyoruz? Sükutu icma. Aslında sükut etmeleri o konuyu kabul etmeleri manasına geliyor. Dolayısıyla icma da kendi arasında sarih icma ve sükutu icma olarak ikiye ayrılmaktadır. Peki bunların delili nedir? Aslında bunların delilini e, alimlerimiz Kur'an-ı Kerim'den bazı ayet-i kerimeleri ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bazı hadis-i şeriflerle kendilerine delil getiriyorlar. Mesela bir ayet-i kerimede Rabbimiz Teala vel teküm minkum ümmetin yed'une ilel hayr. Yani sizden hayırlı bir ümmet çıksın. O hayırlı insanlar, ilim sahibi insanlar Allah için bu ümmeti, bu insanları hayra çağırsın. Bunu delil olarak getiriyorlar. Yine ve yettebiye gayra sebilil müminin. Yani müminlerin uyduğu yola uymayan insanların ahirette karşılaşacağı o azapla ilgili bir takım şeylerden bahsediyor ayeti kerime. Burada Müslümanların o girdiği yolda, yani ilim sahibi, efendim müçtehitlerin, e, rasihun dediğimiz ilim sahibi insanların e, görüşlerin bu manada e, nazara itibar alınmasıyla ilgili bu ayeti kerimeyi delil getiriyorlar. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Müslümanların güzel gördüğü Allah katında da güzeldir sözü, yine benim ümmetim asla sapıklık ve dalalette birleşmez, bir araya gelmez sözleri de alimler tarafından icmaya delil olarak kabul ediliyor. Demek ki birinci dini kaynağımız icmadır, diğeri sünnet-i seniyye, üçüncüsü icma, dördüncüsü nedir? Kıyası fukaha. Kıyas nedir? Bir şeyi başka bir şeyle ölçmek ve iki şey arasında efendim benzerlikleri belirtmek demektir. Bu e, dindeki anlamı ise şöyledir. Kitap, sünnet veya icmada hükmü bulunmayan herhangi bir meseleye aralarındaki illet birliği sebebiyle bu kaynaklardan birinde yer alan konunun hükmüne yer vermektir. Örnek verirsek daha iyi anlaşılacak. Mesela Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Murisini öldüren efendim katil mirasçı olamaz. Yani bir insan mirasa bir an önce kavuşmak, elde etmek amacıyla murisi miras bırakan kişiyi öldürmesiyle maddi ceza olarak o insan mirastan mahrum kalır. Asla ondan bir daha miras alamaz. Şimdi alimlerimiz bu hadis-i şeriften yola çıkarak bir kıyas yoluna gidiyorlar. Mesela aynı sebep kendisinde bulunduğu için vasiyet edeni öldüren vasiyet alacaklısının da vasiyetten mahrum, mahrum olacağına hükmetmişlerdir. Yani bir insan bir vasiyette bulunmuş, Efendim falan insana işte malımın şu kadarını verin manasında vasiyeti duyan o insan bir an önce o vasiyeti elde etmek, o mala sahip olmak amacıyla vasiyet edeni ne yapıyor? Öldürüyor. İşte biraz önceki söylediğim hükme kıyas ederek bunun da mirastan mahrum olacağını alimlerimiz bildirmiştir. Dolayısıyla sevgili gençler, değerli izleyenlerim, e, İslam dininde bizim ana kaynaklarımız, şer'i delil dediğimiz kaynaklarımız dört tanedir. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesi, icma-i ümmet ve kıyası fukahadır diyerek böylelikle kısaca bunları özetlemiş olduk. Bu konudan sonra iman konusuna geçiyoruz. İman, tasdik etmek, herhangi bir şeye kesin olarak iman etmek manasına gelir. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Allahu Teala tarafından efendim kendisine bildirilen, Cebrail vasıtasıyla kendine bildiren o vahiyleri, Allah'ın kelamını, efendim Peygamber Efendimizin bildirdiği kesin ve doğru olan şeylere kalp ile iman etmek, kabul etmek, dil ile ikrar etmeye biz ne diyoruz? Efendim e, iman, yani bunu yapan insana da mümin insan diyoruz. Peki imanı alimlerimiz, e, kelamcılarımız ikiye ayırıyor. Birisi icmali iman, diğeri de tafsili imandır. İcmali iman dediğimiz iman edilecek şeylere kısaca ve toptan iman etmektir. Hele kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Efendim la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhide, yani iman esaslarına toptan inanmaya biz ne diyoruz? İcmali iman. Bir de tafsili iman vardır. Bu da iman edilecek şeylerin her birine ayrı ayrı iman etmektir. Allah'ın varlığına ve birliğine iman etmek, meleklere iman etmek, kitaplarına iman etmek, kaza ve yani her bir iman esaslarına ayrı ayrı iman etmeye biz ne diyoruz? Tafsili iman diyoruz. Kardeşlerim, imanın sahih ve geçerli olabilmesi için kalpten kendi rızasıyla tasdik etmesi gerekiyor. Hani zorlama olmadan, zorda olmadan bir insan içten e, efendim iman esaslarını kabul etmesi gerekir ki hakiki manada iman etmiş olsun. Yoksa dil ile söyleyip de kalpten gerçek manada iman etmeyen bir insan, insan e, mümin olamaz, ona biz iman etmiş diyemeyiz. Gelelim kelime-i tevhid ve kelime-i şehadete. Kelime-i şehadet sevgili gençler, hani toplumda e, YouTube kanallarında siz görüyorsunuz zaman zaman, yani mikrofon uzatıyorlar. İnanır mısınız? Yani ülkemizde veya diğer İslam ülkelerinde işte mikrofon uzatıyorlar. Hadi bakalım kelime-i şehadeti söyler misin? Üzülerek söylüyoruz. Maalesef bazı insanlar kelime-i şehadeti bilmiyor. Kelime-i şehadeti biliyorlar, yarım yamalak biliyorlar. Veya kelime-i şehadeti biliyorlar ama manasını bilmiyorlar. Maalesef e, böyle insanlara da rastlayabiliyoruz. Halbuki bir Müslümanda esas olan nedir? Kelime-i şehadettir. Yani kelime-i şehadet bilmesi gerekiyor. Biz e, nasıl Müslüman oluyoruz? Kelime-i şehadetle. Öyleyse kelime-i şehadet Nedir? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Ben şahitlik ederim ki Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki görürcesine, yakinen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun kulu ve elçisidir. İşte la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur ancak Allah vardır. Muhammedur Resulullah, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam da onun efendim elçisidir. İşte bunu diyen kimse ne oluyor? Müslüman olmuş oluyor sevgili gençler. Peki iman ile amel arasında bağ. Evet, iman ile amel birbirinden ayrıdır ama birbirinden ayrılmayacak kadar birbirine o kadar bağlıdır. Şöyle ki Allahu Teala'nın e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a getirdiği o haberlerin kesin olarak e, getirdiği haberlerin hepsine iman eden insana biz mümin diyoruz. Şimdi bir insan düşünün ki iman esaslarını kabul ediyor. İslam'ın şartlarını kabul ediyor. Yani namazı kabul ediyor, efendim orucu kabul ediyor, zekatı, haccı kabul ediyor. Ama namazlarında eksiklik var. Zekatında noksanlıklar var. Veya efendim oruçla ilgili problemleri var. Yani orucu kabul ediyorum diyor ama oruç tutmuyor. Namazı kabul ediyor, ona iman ediyor ama namazında, ibadetlerinde eksiklik var. Yani bir kimse bunlara iman ettiği zaman biz ona mümin diyoruz. Ama bunları yapmadığı zaman da o insana kafir diyemeyiz. Günahkardır, haram işliyordur. Allahu Teala indinde mesuldür ama biz o insana kafir diyemeyiz. Fakat şunu da şunun da unutulmaması gerekiyor sevgili gençler, değerli kardeşlerim. İnandım demek de yeterli değildir. Çünkü ayet-i kerimelere bakıyoruz. İllellezine amenu ve amilus salihat. İman edenler ve salih amel işleyenler. Yani hem iman olacak hem de salih amelin olması gerekiyor. İkisi bütünleşiyor. Yani kuru kuruya iman, onu süsleyecek olan nedir? O da bizim salih amellerimiz. O da namaz, oruç, zekat, hac neyse Allahu Teala'ya efendim kullukta bulunmamızdır. Bir insan işte ibadetlerden uzaklaşırsa e, o iman bakımından kalbindeki o ışık köreliyor, sönüyor, zayıflıyor kardeşlerim. Dolayısıyla e, kalbimizdeki o ışığın, o parıltının e, olması ve fazlalaşması da neye bağlıdır? Rabbimizin bize emretmiş olduğu o ibadetleri yerine getirmeye bağlıdır. İşte bu manada iman ile amel arasında gerçekten sıkı bir bağ vardır diyoruz. Peki imanın sahih ve makbul olmasının şartları nelerdir? İman e, kabul edilebilmesi ve sahih olabilmesi için ümitsizlik halinde olmamalıdır. Nedir bu? Yaşama ümidi kalmamış, ölümle burun buruna, burun buruna gelmiş. İşte Firavun'da olduğu gibi öyle değil mi? Tübtül en diyor, ben şimdi tövbe ettim. Oldu mu onun tövbesi? Hayır. Neden? Deniz, deniz üzerine kapanmış, dalgalar onu boğmak üzere. Artık ölümle burun buruna kaldığı zaman ben iman ettim diyor. Böyle bir iman geçerli değildir. Demek ki ümitsizlik halinde olmamalı. Kişi kendi içinden gelerek rıza ile efendim iman etmesi gerekiyor. Diğer bir durum, Dini hükümleri bir, dini hükümleri bir bütündür. Bunlardan birini inkar etmek aslında hepsini inkar etmek demektir. Yani bir insan ben namazı kabul ediyorum, efendim orucu kabul ediyorum ama haccı kabul etmiyorum. Allah korusun bu insan dinden çıkmış olur. Dolayısıyla dini hükümlerin, Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimelerin hepsinin şeksiz ve şüphesiz kabul edilmesi gerekiyor. Diğer bir durum, dini hükümlerin hepsinin güzel olduğunu kabul etmeli ve bunlar arasında ayrım yapılmaması gerekiyor. Maalesef duyuyoruz. Ya diyor ben namazı, orucu, zekatı kabul ediyorum ama diyor efendim miras e, konusunda diyor ben diyor e, Kur'an-ı Kerim'de bildiren o hükümleri kabul etmiyorum. Kardeşlerim olmaz. Allah korusun insan bir hükmü kabul etmediği zaman da Allah korusun dinden çıkmış olur. Kardeşlerim bunu da söyledikten sonra iman huzur ve mutluluk kaynağıdır. Şimdi imanlı insan güçlü insandır. İmanlı insan mutlu insandır. Çünkü inanan insan bir gün Allah huzurunda yaptıklarının hesabını vereceğini bilir. Yani mahkeme-i kübraya çıkacağını, Rabbimize bu dünyada yaptığının her şeyin, yani hayır olsun, şer olsun, iyi olsun, efendim kötü olsun, her şeyin hesap vereceğine inanan bir insan çevresine, tüm varlıklara, hayvanlara, insanlara, her şeye efendim e, güzel davranır, kul hakkına riayet eder. Çünkü ahirette bunun hesabını vereceğine iman ediyordur o insan. Dolayısıyla e, iman eden insan felaketler karşısında efendim e, veya başına gelen bir musibet ve sıkıntılar karşısında metanetini korur. Çünkü Rabbimizin kendisine yakinen yardım edeceğine inanır. Dolayısıyla ayakta kalmasını da bilir. Kardeşlerim, tasdik eden ve inkar bakımından e, insanları da gruplandırarak inşallah bugünkü bize ayrılan zamanın sonuna geliyoruz. Tasdik eden ve inkar eden insanlar, iman yönünden insanlar üç gruba ayrılır. Birincisi mümin insandır. Diğeri kafir, diğeri de münafıktır. Mümin nedir? Aslında açıkladık. Allah'a ve peygamberine inanan, peygamberin Allahu Teala tarafından haber verdiği, her şeyin doğru olduğunu yürekten tasdik eden ve bu imanını dil ile ikrar eden insana biz ne diyoruz? Mümin, yani iman eden insan. Peki kafir, İslam'ın iman esaslarını kabul etmeyen, efendim inkar eden insan da kafir insandır. Örnek veriyorum, ben diyor namazı kabul etmiyorum. Dirilmeyi kabul etmiyorum. Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmiyor. Bu da nedir? Kafirdir, Allah korusun. Münafık, Allah'a ve peygamberine inandığını söylediği halde ama E, dil ile söylüyor, bunu kalbiyle inanmıyor. Yani içi ve dışı birbirinden farklı olan insana da biz ne diyoruz? Efendim, e, münafık insan diyoruz değerli kardeşlerim, sevgili gençler. Tabii ki e, bize de belli bir süre veriliyor. Bu süreyi aşmamak kaydıyla inşallah Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından çıkarılan o bir ciltlik ilmihalde iman esasları konusuna geldik. Yani Allah'a iman, Allah'ın zati ve sübuti sıfatlarında Rabbim izin verirse inşallah haftaya aynı saatte yine Face'ten canlı yayında sizlerle beraber olacağız. Allah'a emanet olun sevgili gençler. Her şey gönlünüzce olsun.